Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kardeşimle ay yanlış tuşu bastım. Kardeşimle beraber okul yapacağız. Oyuna giriyorum. Bakın buradayım. Tabii arkadaşlar, okullar bir sürü şeyler inşa edeceğiz. Bitince yeni bir şeyler yapacağız. Video çekeceğiz. Değil mi Aynisa?
Hı hı.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hani okul yapıyor, ben de yapacağım. Burada Hanisa'nın gösterdiği şey var. Sizce bu mu daha iyi? Bunu ben yapmıştım arkadaşlar. Sizce ikisinden hangisi daha iyi? Ben şu ikisini Hanisa'ya öğrettim.
Hayır, birisi benim fikrimdi.
Yok, ikisini de ben Hanisa'ya göstermiştim arkadaşlar. Sizce hangisi daha iyi? Eğer sağdakini seçiyorsunuz, beğenip abone olup yorumlara bir yazın. Eğer soldakini istiyorsunuz, abone olup like atıp ikinci yorumlarda 2 yazın. Sizce hangisi daha iyi? Şimdi videoya geçiyoruz.
Arkadaşlar bir de benim kanalımda abone olup like atmayı unutmayın. Uzun zamandır video çekmiyordum ama artık çekeceğim.
Ben de çekmiyordum arkadaşlar.
Oyun videoları da çekeceğim.
Hanisa ile beraber oyun videoları çekebiliriz arkadaşlar.
Bir bazen benim kanalımda, bir daha da Miraç'ın kanalında.
Hanisa'nın kanalını Hayrunisa Barmanbay arkadaşlar. Şimdi okulun alt taraflarını yapıyorum. Arkadaşlar simgede gördüğünüz gibi benim kolum şey. Hanisa sen söyler misin?
Arkadaşlar Miraç kolunu kırdı.
Bu yüzden videolar aksakladı daha hala şey. Bu yüzden çok video atamadım. Elimden geldiği kadar atmaya çalışacağım.
Çanakkale
Hanisa şarkı söyleme. Arkadaşlar Hanisa benden önce başladığı için böyle güzel gidiyor. Benim de bir sürü taktiği var. Bir sürü video izlemiştim. Ve sizlerle beraber özel videolar izleyeceğiz Minecraft'la ilgili.
Miraç benim sınıfımı göstersene.
Tamam. Hanisa bize sildiği için videolarını gösteremiyor. Geri yükler inşallah, değil mi arkadaşlar?
Hı hı.
Heh, kanallarını gösteremiyorum.
Arkadaşlar beni takip edin. Ha, Miraç.
Sınıfı gösteriyorum işte.
Hangisi? Arkadaşlar daha sınıfım bitmedi. Hemen şöyle öğretmenin koltuğunu da yapayım.
Dur ben yardım ederim.
Hayır. Ya Miraç.
Olmuyor mu güzel?
Ya ben sana yap demedim. Yapma.
Tamam, çıkıyorum ben şimdi.
Hayır.
Neyse büyü göstereceğim daha. Büyü okulu yapıyorum ben.
Ben büyüde biraz
Bak bak şimdi yapıyorum.
büyü okulu yapıyorum arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar biraz aynısı da çok bilmiyor. Ben hemen çıkmam lazım.
Ay sanki sen çok biliyorsun.
Evet. Arkadaşlar daha zor yapıyor. Baksanıza.
Aa, bu da yanlış yere gidiyor. Çekil. Miraç ya.
Bu kadar basit mi?
Benim istediğim bu değil. Altına bunu koyacağım. Sonra bunu.
Öyle olmuyor ki. Arkadaşlar ne garip bir koltuk, neyse.
Evet, şimdi koyacağım.
Çıktım bile çıktım.
Koydum.
Evet arkadaşlar devam edeceğiz. Şimdi büyü sınıfını mı yapsam? Arkadaşlar ilk normal bir okul yapalım, sonra büyü okulu yaparız. Görünmezlik büyüsünü daha bilmiyorum ama onun dışında bir sürü büyü biliyorum arkadaşlar. Öğrendim. Kendim denemiştim arkadaşlar. Hangi büyü eşyaları lazım? Yorumlarda atarsanız mutlu olurum. Çünkü daha çok bilmiyorum. Arkadaşlar ileride hangi binaları yapalım yorumlara yazmayı unutmayın. Değil mi ayrıca?
Evet.
Arkadaşlar ben önceden paralarını Minecraft'ta parasız yüklemiştim.
Çok eskiden.
Evet. Şimdi onun sayesinde şey yapılıyordu. Biz sonlarla çok güzel şeyler yapılıyordu. Ne desem çok iyi şeyler diyeyim ben gene de. Siz de benim gibi değildi. Bir uygulama varmış arkadaşlar. Öğrendiğime göre
Oyun attı.
beni atmadı. Aa dondu, bozdu. Niye çıktın aynısı oyundan?
Oyun beni attı. Ben ne çıktım oyundan? Evet, girdim.
Geldim. Arkadaşlar siz tabii ki videoyu ilerletebilirsiniz. Az önce
Miraç'ın çok konuşması.
hangisi sen de biraz okulundan bahset.
Miraç sen nasıl yapmıştın sandalyeyi?
Yok ya. Önceden gösterdim.
Ha. Yaptım.
Benim sandalyemi.
Evet.
Hangisiydi? Hangisiydi ayrıca?
Aslan oğlum.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar bir sorun oluştu. Hadi aynısı yatalım. Yatalım hadi. Ben yatacağım. Yatıyorum. Yattın mı?
Yok.
Ben yattım, yat. Akşam oldu.
Mohikan Burcu.
İnceldiği yerden kopsun hırkamız yine gündemde. Türkiye yabancısı kimler kimler giymedi ki?
Arkadaşlar babam film izliyordu, o yüzden hep sessiz alan yok, o yüzden gürültülü.
Bir tek Melih Gökçek'in tuttuğu o hırka, Hazal Filiz Küçükköse, Demet Özdemir ve fenomen Sevil Çetinkaya'nın ardından bu kez altın kızımız Burcu Esmersoy'un üzerinde.
Sesi kısıyorum bu yüzden. Baba sesi kısar mısın?
Babama ne şey?
Telefon
Baba kısayım mı?
Farklı bir stil yapmış, tarzını konuşturmuş. Bu aralar tam gözünen pek şen şakrak olan Burcu Esmersoy o hırkanın hakkını vermiş.
Arkadaşlar hangisi bir türlü yatmadı. Yatıracağım Hanise'ye, işim var daha. Evet arkadaşlar Hanise'yi yatırdım.
Ve şimdi sırada hızlı mı hızlı haber turumuzda.
Evet. Heh, açtım. Tablet gene kendini bozdu arkadaşlar.
İmzası.
Ya da arkadaşlar ben ev yapacağım şimdi. Evsiz bir duramayız.
Ya Miraç ya?
Arkadaşlar evimi şuraya inşa etmeyi düşünüyorum. Küçücük bir ev. Hanise ne yaptın sen?
11'e bastım, bir şey olmadı.
Ha baba 11'de sanırım bir şey yok. Miraç ne yapacağız?
Geçeceksiniz, olacak, bitecek.
Tamam, onu dursun.
Ah.
Bir üstü açar.
Sakın 20'de durmayın.
Baba haber açayım mı? Haber.
Bu haber, bu haber.
Baba yukarılara çıkamıyorsun.
Arkadaşlar 100 kam olmuyor. İlk olarak ev yapacağım ben. Okulumun yanına bir ev yapıyorum. Hangisi nerede yaşayacağımızı hiç düşündün mü?
Ben okulumda yaşayacağım.
Okulun yanına ev yapsan güzel olmaz mı?
Yok. İğrenç olur.
Ben hemen bir ev yapıyorum.
Belki bir kulübe yaparım o kadar.
Ben köpek beslesinler diye bir köpek kulübesi yaparım aslında. Evet. Arkadaşlar video hızlandırabilirsiniz. Evimi banyo yapmayı düşünüyorum ama tam hatırlayamadım. Gördüğüm gibi evim küçücük bir şey. Yakında ölümlü videolar da çekeceğiz değil mi Alisa? Hayır. Bugün ölümsüz çekiyoruz. Yarın da ölümlü çekiyoruz değil mi?
Evet.
Başka bölümler bölümler oynayacağız arkadaşlar. O yüzden böyle dedim. Değil mi Alisa? Alisa?
Evet Miraç.
Evimin şey tarafını hazırladım.
Küçücük ev dediğim gibi. Klasik bir ev yapacağım. Öğretmen evi olacak.
Ben ilk önce okulumu yapmayı planlıyorum.
Ama ilk önce kendime güzel bir set yapayım. Baksanıza. Hemen kendime bir set alayım arkadaşlar.
Bu benim sınıfım muhteşem.
Evet. Hop.
Tahta da yapacağım ben. Akıllı
Arkadaşlar, hangisi bir deney yapabilir miyim?
Hayır.
Yo öyle değil. Çok iyi bir deney.
Ne deneyi yapacak?
Patlatma deneyi değil, hiç merak etme.
Ne yapacakmışsın?
Sıra. Dur bir dakika. O doğru şey mi bakayım? Heh, bu doğru.
Ne yapacağım, ne yapacağım?
Sen bir şeyde duracaksın, hazırlayacağım.
Bana asansör yapmayı öğret.
Bu sürümde olmuyor. Atıcı neredeydi?
Yapacağım. Ne?
Fırlatıcı hangi neredeydi? Fırlatıcı.
Fırlatıcı nasıl oluyor?
Aman. Sorduğuma pişman oldum. Soruyorum, sen de bana soruyorsun.
Bilmiyorum.
Heh, buldum. Hangisi?
Hı.
Durun bir dakika, videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Sonra bir de bir şalter lazım. Şalterimi alıyorum. Heh, burada. Arkadaşlar hangisini bulmamız lazım? Acaba işe yarayacak mı?
Osman Bey aç.
Alo. Ha, aleyküm selam dayıoğlu, merhaba.
Heh.
Nasılsın? Sağ ol.
Durdu.
Neredesin?